Ha, güzel topluyorsun Serap. Oraya kadar süper. En yakın yeri alırsan sol eline bırakırsan. O da tamam. Ama 3-4 parmağına birden bırak da bir parmağın tutamayabilir. Gene bir parmağına koydun.
Bir, iki de.
Öyle değil.
He.
Yani 3-4 parmağına birden al.
Tamam elə.
Tamam. Çok gitme de buradayken yap, eline topla. Eline toplayacaksın bir. Ne yapayım? Ya bırak hele bunu da bırak.
Hı.
Şimdi buradan aldın mı?
Hı.
Bırak bu elini. At bir ikisini. Ah tamam. Şimdi buradan al eline topla. Elini altına sür. Oraya koyma ya. Elini altına soksana. Ha oradan topla eline diyorum sana.
Hı.
Ya zinciri tut elini, sağ elinden zinciri tut.
Hı, tuttum.
Bir bana bak. Böyle normal tut. Aa işte o şekilde. Eline şimdi yığ topla onları.
Böyle böyle.
He. O zincirin oradan yok. Orta kısımdan. Ağdan toplayacaksın.
He.
Ha topla.
Ağı topla desene. Ne zinciri topluyor.
Hadi tatlı.
Hemen de bir cevap ver yani.
Bu da mı tatlı?
Zannettim şu zinciri topla diyorsun.
Biraz yukarıya kaldır sallansın. Rahat toplayarsan o zaman.
Suya girmirik ki.
Abi.
He?
Dede beni buydu.
Ne yapır?
Yeter o kadar da.
Otur bir otur iki dakika.
Şimdi hele yukarıya kaldır görek nasıl oldu.
Aha.
Çok mu topladın? Biraz geniş tut. O öbür kısım ayrı, bu kısım ayrı olsun.
Aha da.
Tamam işte sallat. Elə değil.
Sağdan değil soldan.
Solundan sağına doğru atacaksın.
Bu yandan. Ha belə durursan.
Böyle da.
Solundan sağına.
Heh.
Önce bir havaya tut. Havada sallayacaksın. Şeyin içine girme. Dolaş dolaş oldu Serap ya.
Ağız. Anne.
Aha da.
Belə dur, beləcə çek al.
Öyle değil, öyle değil. Havada bak, havada duracak. Yere değdirmeden.
360 derece dönsene.
Onu sen orada yuvarlak hale getir de. Biraz daha kuvvetli atsan tam yuvarlak olar. Çek. Çek balıkları topla.
<laughs> Yalandan hele bir sıkmadım.
Hadi versene bana. Yakışıklı oğlan.
Ama bir tane yakaladı ama yişçe bir taş oldu.